Merhaba çocuklar. Aslan kardeş arkadaşlarına ve sizlere hikaye okuyacak.
Temiz çocuk. Banyo yapmaktan nefret eden bir çocuk varmış. Herkes onun kokusundan çok rahatsız olurmuş. Arkadaşları yanına yanaşmaz, kardeşi onunla oynamazmış. Bir gün çok sevdiği köpeğini kaybetti. Onu aramış aramış bulamamış. Çünkü köpeği kendine başka bir sahip bulmuş. Çocuk ben ne yaptım diye düşünmüş. En sonunda banyo yapsam belki bana döner demiş. Saatlerce yıkanmış, kalıplarca sabun tüketmiş. Bir de bakmış köpeği koşarak ona geliyor. Anlamış ki pis kokusuna alışkın olan köpeği bile onun kokusundan kaçmış. Ama temizlendiğinde gelmiş. O yüzden bu çocuk her zaman temiz olmaya karar vermiş. Fareli köyün kavalcısı. Günlerden bir gün köyün bütün evlerine fareler dolmuş. Ne bulurlarsa yiyorlarmış. Bir gün Fareli köye bir çalgıcı gelmiş. Muhtara, eğer bana bir kese altın verirseniz köyü farelerden temizlerim demiş. Halkın tek istediği bu farelerden kurtulmak. Çalgıcı isteğinin kabul edildiğini görünce başlamış kavalını çalmaya. Kavaldan öyle tatlı, öyle güzel sesler çıkıyormuş ki fareler saklandıkları yerlerden akın akın çıkarak çalgıcının yanına geliyorlarmış. Kısa bir sürede çalgıcının etrafı binlerce fareyle dolmuş. Köydeki bütün farelerin çalgıcının etrafına toplandığı sırada çalgıcı yürümeye başlamış. Köye gelirken gördüğü dereye doğru yürümüşler. Çalgıcı önde kavalını üflüyor, fareler peşinden geliyormuş. Çalgıcı dere kenarına gelince suyun içine yürümüş. Derede o kadar çok su varmış ki ama çalgıcı karşı kıyıya geçmiş. Fareler de peşinden gelmek isteyince dereye düşen fare suda boğulup ölmüş. Bütün fareler ölünceye kadar çalgıcı kavalını öttürmeye devam etmiş. Çalgıcı bütün farelerin öldüğünü görünce ödülü olan bir kese altını almak için hemen köye geri dönmüş. Sonunda köye varınca muhtar çalgıcıya çeşitli nedenler göstererek altınlarını vermemiş. Çalgıcı kandırıldığını anlayınca ben size bir oyun oynayayım da görün demiş. Başlamış kavalını çalmaya. Kavalın sesini duyan bütün çocuklar çalgıcının yanına koşmuş. Çalgıcı hem kavalını üflemeye hem de yürümeye başlamış.
Köyün bütün çocukları da çalgıcının peşinden gitmişler. Köyde hiç çocuk kalmamış. Analar babalar kara kara düşünmeye başlamışlar. Köylüler muhtara gidip ne yapacağız, ne edeceğiz? Sen çalgıcının hakkı olan bir kese altını vermeliydin. Bak şimdi çocuklarımızı aldı götürdü demişler. Kavalcı kızgın kızgın peşinde çocuklarla ormana varmış. Ormanda bir ağacın altında dinlenirken aklına tekrar muhtara gitmek, altınlarını bir daha istemek gelmiş. O sırada telaşla yerinden kalkınca kavalını almayı unutmuş. Sihirli kavalı bulan bir çocuk arkadaşlarının yanına gelmesi için başlamış çalmaya. Kavalının sesini duyan çocuklar hemen ormana toplanmışlar. Hemen köye, annelerinin babalarının yanına dönmüşler. Anneleri babaları çok sevinmiş. Tabii bu sırada da köylüler muhtarı azarlamışlar. Çalgıcının hakkını vermesini söylemişler. Hakkını alan çalgıcı da hayallerini gerçekleştirmek için köyden ayrılmış. O konuşursa bu da düşünür. Bir gün Nasrettin Hoca pazarda bir papağanın yüz altına satıldığını görmüş. Evinden bir hindi getirip iki yüz altın istemiş. Herkes hocaya şöyle demiş. Hindi hiç iki yüz altın olur mu? Az önce bunun yarısı kadar kuş yüz altına satıldı. Bu neden iki yüz altın etmesin? Demiş Nasrettin Hoca da. Satıcı, o marifeti olan nadir bir kuş. Senin benim gibi konuşur demiş. Nasrettin Hoca da, o da marifet mi? O kuş konuşuyorsa bu da düşünür cevabını vermiş. Bobo ve Yogo. Bir gün birlikte dolaşırlarken bir top bulurlar. Oynamaya başlarlar. Biri atar, biri tutar. Top dokundukça zıp zıp zıplar. Bobo ile Yogo oynaya oynaya bir evin yakınına kadar gelir. Bobo topu atar, top fırlar, küçük bir gölete düşer. Orada bulunan kuşlar korkar. Bobo topa vurayım derken sırt üstü yuvarlanır. Yogo da üzerine düşer. Bobo yattığı yerden kafasıyla topa vurur. Top bir kuşun, bir kovanın, bir kelebeğin yanına fırlar. Bu tarafta dik kulaklı yavru bir tavşan vardır. Onun acıktığı bellidir ama ondan biraz ürkerler. Bobo topu bir kez daha olanca hızıyla vurur. Top havaya uçar. Tavşanların yuvasından geçerek süzüle süzüle yüzen ördeklerin yakınına düşer. Topun suya kaçtığını görünce Bobo ile Yogo o tarafa doğru koşar. Top çok uzaklaşır. Suda yüzen ördeklerin yanına varır. Yogo ile Bobo buldukları bir salla suyun üzerinde ilerlerler. Oradan ayrılırken balıklar, ördekler ve bir kurbağa da uzun süre peşlerinden yüzerek onları izler. Bobo ile Yogo evlerinden çok uzaklaşmışlar ve çok yorulmuşlardır. Zamanın nasıl geçtiğini de hiç anlamamışlardır.
Daha fazla oynamazlar. Yogo ile Bobo el ele tutuşup güle oynaya eve dönerken hava çok kararmış. Bir daha evden bu kadar uzaklaşmamaları gerektiğini anlayarak korkarak eve dönerler. Kukla. Bir varmış bir yokmuş. Çok yalnız bir kukla varmış. İşi sabahtan akşama kadar çalışıp günün sonunda gösterisini sergilemek, çocukları güldürmekmiş. Tiyatro salonu süslenmiş ve harika olmuş. Çünkü binlerce çocuk onu izleyecekmiş. Oyun devam etmiş. Kukla bir o yana bir bu yana dönmekten çok yorulmuş. Çocuklarsa tiyatroyu hiç sevmemiş. Çünkü bütün gün çok yorulan kukla güzel bir oyun sergileyememiş. Herkes tiyatro salonundan çıkmış. Kukla çok şaşırmış ve üzülmüş. Evine dönmüş. Ertesi gün tiyatroya gittiğinde başka bir kukla çocukları güldürmeye başlamış. Buna çok üzülen kukla çareyi çocuklarla oyun izlemekte bulmuş. Sonra bir tane çocuk onu çok sevmiş. Yanına almak istemiş, onu evine götürmüş. Böylece kuklanın birçok arkadaşı olmuş. Yalnızlıktan kurtulmuş. Oyuncaklarla daha çok eğleniyormuş. Üstelik fazladan yorulmuyormuş.